Herkese merhaba, ben Canan. Bugün sizlere cinnamon roll tarifi vereceğim. Türkçe karşılığı sanırım böyle tarçınlı rulolar. Çok lezzetli. Türkiye'de de satılıyordu bir ara. Hala satılıyor mu emin değilim ama bazı alışveriş merkezlerinde, özellikle İstanbul'da birkaç alışveriş merkezinde böyle standlarda yapıyorlardı. Mis gibi o güzel tarçın kokusuna zaten böyle karşı koymak mümkün değil. Önden geçerken mutlaka bir kere denemek istiyorsunuz, tatmak istiyorsunuz. Çok lezzetli gerçekten. Burada da böyle alışveriş merkezlerinde satıyorlar. Bir de Ikea'da satılıyor. Ben Ikea'dakini de çok seviyorum. E, bilmiyorum Türkiye'de Ikea'da veriyorlar mı ama e, tanıdığınız bir lezzet, bildiğiniz bir lezzet olması lazım. Ve gerçekten yapılışı çok kolay. Hemen malzemelerimize geçersek birazcık su kullanacağız. Bir paket kuru maya, çeyrek çay kaşığı şeker, yarım su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, bir bölü üç su bardağı kadar krema, altı yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı vanilya, iki yumurta, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı kabartma tozu ve dört su bardağı un kullanacağız. Bu sayede malzemeler hamurumuz için olacak. Bir de içimiz ve üzerine yapacağımız sos için malzemelerimiz olacak. Onlar için de hemen malzemelerimiz. İçi için bir su bardağı esmer şeker, bir yemek kaşığı tarçın, yarım su bardağı tereyağı, üzeri için de pudra şekeri, çeyrek su bardağı tereyağı, iki ya da üç yemek kaşığı süt ve bir çay kaşığı da vanilya özütü kullanacağız. Bu arada tüm malzemeler oda sıcaklığında olmalıdır. Buna dikkat edin. Ve tereyağlar da erimiş olacak. E, hemen yapılışına da geçersek zaten çok basit. Öncelikle hamurumuzu hazırlayacağız. Hamurumuzu hazırlamak için de öncelikle suyumuzu ısıtıyoruz. Ne çok sıcak olacak ne de soğuk olacak. Eğer çok sıcak ya da soğuk olursa mayalarımız aktifleşmez. İçerisine mayamızı ve şekerimizi koyup güzelce karıştırıyoruz ve bir beş dakika kadar bekliyoruz. Zaten köpürmeye başladığını göreceksiniz. Böylelikle mayalarınızın aktifleştiğini de anlamış oluyorsunuz. Daha sonra büyük bir yoğurma kabına bu mayalı su karışımını boşaltıyoruz. Üzerine süt, krema, şeker, sıvı yağ, erimiş tereyağı ve çırptığınız yumurtaları vanilya özütüyle ekliyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Hepsi bir araya geliyor. Daha sonra tuz, kabartma tozu ekleyip onu da güzelce karıştırıyoruz ve yavaş yavaş un eklemeye başlıyoruz. Unu bir yandan ekleyip bir yandan karıştırın. Bir noktadan sonra zaten elinizle karıştırmaya devam edebilirsiniz. Hamurun kıvamı ne çok katı olacak ne de sıvı olacak. Böyle artık elinize yapışmadığı noktaya kadar un ekleyebilirsiniz. Daha sonra içi yağlanmış bir kabın içine hamurumuzu alıyoruz. Üzerine streç filmle kapatıp bir saat kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Hazır hamurumuz mayalanırken o sırada biz de içine hazırlayalım. Zaten çok basit. Esmer şekerimizin içine tarçınımızı ekliyoruz, karıştırıyoruz. Bu kadar. Tereyağımız da zaten erimiş olduğu için o da bir kenarda duruyor. Ee, şimdi hamurumuz mayalansın. Ondan sonra hamurumuzu güzelce açacağız. Hamurum tam bir saattir mayalandı. Çok güzel kabardı. Şöyle göstereyim. Pufidik. Zaten böyle çok güzel yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ee, şimdi ben böyle elimle bastırıyorum ki içindeki havayı alayım. Daha sonra önümdeki tezgahı güzelce unlayacağım. Hamurumu üzerine alıp ellerimle dikdörtgen şekli vereceğim. Ve bir santim kalınlıkta olacak şekilde dikdörtgen şeklini verdikten sonra Erittiğimiz tereyağını üzerine güzelce süreceğiz. Onun üzerine de tarçınlı esmer şekerimizi döküp böyle güzelce tereyağında ıslatacağız o esmer şekerimizi. Ondan sonra kenarlarından rulo yapacağız. Böyle sıkı bir rulo olması gerekiyor. Güzelce hamurumuzu rulo yaptıktan sonra eşit olacak şekilde parçalar keseceğim ve daha önceden yağladığım fırın tepsime gösterdiğim şekilde diziyoruz. Şimdi böyle bir yarım saat kırk dakika kadar onun da böyle tekrar kendine gelmesini bekleyeceğiz. Böyle şişmesini bekleyeceğiz. Biz de o sırada üzerinin sosunu hazırlayacağız. Yaptığımız rulolar dinlenirken biz de üzerinin vanilya sosunu hazırlayalım. Bence bu tarifin en güzel kısmı üzerindeki o sosu gerçekten çok lezzetli ve o rulolara çok güzel bir lezzet veriyor. E, yapılışı çok basit. Pudra şekerimizi süt, erittiğimiz tereyağı ve vanilya özütünü ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Bu kadar aslında. Ondan sonra rulolarımızı daha önceden yüz seksen dereceye ısıttığımız fırında yirmi ila yirmi beş dakika kadar pişireceğiz. Birazcık dinlendirdikten sonra bu sosu üzerine dökeceğiz. Ondan sonra da tadına bakacağız. Cinnamon roll'umuz hazır. Çok güzel kokuyor. İnanılmaz da güzel gözüküyor. Bu arada malzemelerin tüm listesini aşağıda açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Atlamış olabilirim bazı malzemeleri söylerken çünkü oldukça fazla malzememiz vardı. Şimdi dayanamıyorum artık. Hemen tadına bakacağım. Şöyle ucundan birazcık ah, keseyim. Of, çok güzel kokuyor. Hmm. Müthiş. Çok lezzetli. Oh, şu an bütün tatlı ihtiyacımı giderdi. İnanılmaz güzel, mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz de abone olsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.